Herkese merhaba. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle e, bu zamanlarda artık yavaş yavaş deneme çözmeye ve daha doğrusu çözdüğünüz denemelerin sıklığını artırmaya başladınız. Herkesin yaşadığı bir sorunu, aynı zamanda benim de çok yaşadığım bir sorunu sizlerle konuşmak için buradayım. Denemelerde netlerin artmaması veya düşmesi gibi konulardan bahsedeceğim. Aslında bu konuda herkes her yerde bir sürü tavsiyeler veriyor. Yani ulaşabilirsiniz ama e, hani ben de kendi yaşadığım e, durumlardan ve kendi edindiğim tecrübelerden yola çıkarak bu konuya farklı bir yaklaşım ve yorum katmak istedim. Umarım sizin için faydalı olur. Çok uzatmadan, çok geçmeden yavaştan konuya başlayalım. Şimdi öncelikle deneme çözmek e, gerçekten sınava hazırlanmanın olmazsa olmaz parçalarından bir tanesi. E, bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Şu dönemde yapmaya başlamadıysanız hala artık başlayın, hiç zaman kaybetmeyin. Özellikle geçmiş yılların e, sınav sorularında onu böyle kitapçık gibi çıkartın o soruları ve deneme çözer gibi, sınav çözer gibi o soruları da çözün mutlaka. Öncelikle denemelerde netlerinizin yükselmemesi e, gerçekten çok ciddi bir sorun ve insanın özgüvenini, motivasyonunu, her şeyini paramparça ediyor. Hani ben bunu yaşadığımdan biliyorum. Ve işte şimdi netlerin artmamasının altında birçok neden olabilir. Hani olabilecek nedenleri ben size biraz sıralayacağım. Hani siz bunu kendinize bir sorun. Ben acaba bunu mu yapıyorum? Şöyle mi yapıyorum? Bu yüzden mi artmıyor? Bir değiştireyim bakayım. Farklı bir yol deneyeyim vesaire. Kendinizi bir analiz edin, öyle söyleyeyim. Ve ondan sonra bir de deneme çözmeye başlayın. Ee, o zaman aradaki farkı göreceksiniz mutlaka. Çalışmadığınız konular var mı hala? Yani deneme çözüyorsunuz ama denemede e, bilmediğiniz konulardan da tabii ki soru çıkıyor. Hani siz o konuları halletmediyseniz e, tabii ki yani netleriniz yükselmeyecek. Çünkü bilmediğin bir konu var yani, anladın mı? Hani boş bırakıyorsun. E, çalışmadığın konular çok fazlaysa boşların da çok fazla oluyor. E, ekstra yanlışların oluyor. Yapamadığın sorular boş kalıyor vesaire. Haliyle düşüyor. İki, şimdi ilk yol ayrımımız bizim bu. Çalışmadığın konu var mı hala? Konular veya varsa çok mu var, az mı var? Ne kadar var? Yoksa o zaman neden başka bir neden var altında? Bunu araştırman lazım. Yani çalışmadığın konu varsa hani için rahat olsun. E şöyle rahat olsun. Bir konularını bitir. Ondan sonra bir bak bakalım. Netlerin nasıl geliyor? Ama çalışmadığın konu yoksa, her şeyi silip süpürdüysen, hiçbir şey bırakmadıysan ve netlerin hala yerinde sayıyorsa o zaman bir anormallik var. E, bu neler olabilir acaba? Şimdi onlara biraz değineyim ben. Şimdi şöyle, denemede e, soruları görünce belki hatırlayamıyor olabilirsin. İki şık arasında çok kalıyor olabilirsin veya hani çalıştığın bir konudur ama onu en son iki ay önce çalışmışsındır ve haliyle unutmuşsundur. Yanlış hatırlaman veya yapamaman, boş bırakman gayet normal.
E, bunlardan hani buysa sebep mesela, hani sen zaten kendin de çözerken farkına varırsın. Hani ben çalıştım evet ama bu konuyu hatırlayamıyorum. Neydi acaba bu diye böyle bir soru çözerken bir ikileme düşersin. Eğer bunu çözerken fark ediyorsan ve deneme sonuçların da e, yükselmiyorsa, yani hep yerinde sayıyorsa veya düşüyorsa gittikçe, o zaman senin tekrar yapman gerekiyor. Yani oturacaksın en baştan, hani böyle sıkı bir tekrar kampı yap mesela. Ben öyle yapıyordum. Hala daha bunu uyguluyorum sınava az bir zaman kala mesela. İşte kendimi böyle e, tekrar kampına sokuyorum. Hani hızlandırılmış bir şekilde bütün dersleri hemen tık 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 oku, gözden geçir, tekrar et. E, bu sürede tabii ki deneme de çözeceksin. Hani e, tekrar ettikten sonra zaten hatırlamadığın konuları tekrar o beynine yerleştirdikten sonra e, çözemediğin soru sayısı da azalacak ve netlerin yükselecek. İkinci bir konu da şu: çözdüğün denemenin zorluğu seviyesi ne? Yani e, çok zor bir deneme çözüyorsan ve o senin seviyene uygun değilse mesela, e, haliyle netlerinin çok yüksek gelmemesi veya istediğin nete ulaşmaman normal. E, senin aşama aşama kendini yükseltmen lazım. Yani birden yürümeyi bilmeden koşmaya başlamak olmaz. Anladın mı? Yani veya e, farklı kaynaklardan, farklı yayınların mesela denemelerini çözüyorsundur. Bir yayın kolaydır ve işte denemen atıyorum netin yüz gelir, yüz on gelir. Buna çok sevinirsin. Bir sonrakinin hani bu sefer farklı bir yayın çözeyim, bunu göreyim diye açarsın. O da zordur yani, hani yapamazsın. Haliyle puanın da daha düşük olur, netin de daha düşük olur ve dersin ki hani ne oluyor? Yani yükselmesi gereken yerde bu niye düşürüyorum ben? Bende mi bir sorun var? Bir de sınava çok az bir zaman kaldı, üç ay kaldı. Allah'ım ben ne yapacağım vesaire. Seni böyle stres sarar etrafını ve seni yer bitirir. Benim mesela gittiğim dershanede e, her hafta sonu deneme yapıyorlardı ve denemelerin zorluğu birbirini tutmuyordu açıkçası. iki üç hafta üst üste kolay deneme bizim önümüze koyuyorlardı. E, kolay sorular olduğu için mesela çözüyorsun. Puanların yüksek, işte netlerin yüksek. Bir de e, bizim velilere mesaj gidiyordu. Yani ben <laughs> daha eve varmadan, sınavdan çıkıp eve varmadan mesaj çoktan gitmiş oluyordu. Kolay deneme çözdüğümüz hafta haliyle puanım yüksek olduğu için güzel geçiyordu o hafta sonu. Böyle güzel bir şekilde karşılanıyordum. Ama gel gör ki mesela bazen de zor yayın koyuyorlardı veya yine aynı yayının zor seviyesini koyuyorlardı. Biz böyle patır patır dökülüyorduk. Hani dökülmüyorduk ama daha düşük puanlar alıyordum ben.
Ondan sonra ne oluyor ya, hani nasıl nasıl düşüyor, niye düşüyor falan böyle bir e, kötü oluyordu. Çözdüğün denemelerin zorluğu diyeyim, istikrarlı bir şekilde gitmiyorsa, bir kolay çözüyorsan, bir zor çözüyorsan veya işte kolay çözüp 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 arada zor ekliyorsan mesela bu olur yani, hani anladın mı? Bu çok doğal bir durum. E, o yüzden hani sen zaten anlıyorsundur bu zor bir yayın. Ben çok bir beklentim olmasın benim demen lazım. E, çözdüğün denemeleri bu şekilde ayır. Yani önce bunu çözeyim, biraz bunu da yükselteyim, ondan sonra şuna geçeyim. Dediğim gibi yani bu da bir etken ve hani nasıl ya, niye düşüyor diye düşünme. Bunu bir düşün bakalım, acaba böyle mi yapıyorum? Bir de şöyle bir durum var. Mesela e, bütün konuları bitirmişsindir, tekrarlarını yapmışsındır. Artık e, hiçbir şeyin kalmamıştır. Denemelere zaman ayırmaya başlamışsındır. Bu saatten sonra hep deneme çözeceğim ben. E, ama şöyle bir durum var. Senin e, soru dağarcığın çok gelişmemiş olabilir. Yani çok tekrar atmış olabilirsin, bir konuya çok iyi hakim olmuş olabilirsin ama o konuyla ilgili çok fazla soru çözmediysen veya yeterince soru çözmediysen e, senin hani sorulardaki muhakeme yeteneğin çok gelişmiş olabilir. Bu da bir etken. Yani çok konuya hakim olmak kadar o konuyla ilgili çok soru görmek de lazım. Çünkü e, Ö S Y M'nin soruları mesela çok orijinal sorular oluyor. Yani e, hani çok soru tipi görmüş olman gerekiyor. Hani bilmek yetmiyor bazen soruları çözerken. Denemelerde de bu aynı şekilde oluyor. Hani konuyu biliyorsun, bütün formülleri biliyorsun. Ben bunu fizikte çok yaşıyordum. Hani fizikte bütün formülleri biliyorum, her şeyi biliyorum ama soruyu yapamıyorum. Yok yani hani çıkmıyor. Hani formülü nereye yerleştireceğini bilmiyorsun. Önce neyi bulacağını bilmiyorsun. Ama bu dediğim gibi konu eksikliğinden kaynaklanmıyor. Her şeye hakimim, soru çözemiyorum. Neden? Çünkü soru tipi yeterince görmedim. Denemelerle birlikte hani senin artık farklı kaynakları da görmen gerekiyor. Farklı soru tipi de görmen gerekiyor ki soru dağarcığını geliştirmen lazım. Bu konuda şanslısın. Çünkü konun kalmamışsa artık otur full soru çöz yani. Günde üç yüz soru çöz, dört yüz soru çöz. Yani böyle gözün kapanana kadar soru çöz. Yeter ki çöz yani. Ne kadar soru görürsen, ne kadar çok soru tipi görürsen o kadar kârdır. Çünkü dediğim gibi Ö S Y M'nin soruları çok orijinal, çok böyle bambaşka sorular oluyor. Hani kesinlikle muhakeme yeteneğinin senin olması gerekiyor. Orada senin yorumunu bekliyor. Bilmek yetmiyor, artık yorumlamak gerekiyor. Bu konuda da kendini geliştirmen lazım. Şimdi diğer bir konu da şu. Sen eğer e, atıyorum gün içinde çalıştın ve denemeni akşam saatine bıraktın. Hani tekrar yapayım, birkaç yüz soru çözeyim, akşamda deneme çözeyim diye bir program hazırladın.
Diyelim ki. Sen o akşam çözdüğün denemeden çok fazla bir fayda alamazsın. Çünkü artık yavaş yavaş beynin dolmuş, yorulmuş, uyumak istiyor, <laughs> yeter diyor, beni sallıyor ve sen deneme koyuyorsun üstüne. Haliyle dikkatsizlik çok fazla yapacaksın. Ee, bu yüzden kaçırdığın sayı, soru sayısı çok fazla olacak. Ee, o yüzden karşılaştığın sonuç seni üzebilir. Bu çok normal. O zaman çözdüğün saatleri, çözdüğün günleri bir gözden geçir. Denemeleri özellikle sabah saatlerinde çöz. Mümkünse sınav saatinde çöz. Kendini e, sınav psikolojisine hazırla, sınav anına hazırla. Bu yüzden hani günün herhangi bir saatinde işte öğleden sonra üçte çözeyim veya akşam çözeyim demek yerine onda otur o denemenin başına ve kalkma. Süre dolana kadar kalkma. Hiçbir şekilde yiyip içme. Denemenin bölünmesine izin verme. Kendine bu şekilde pratikler yaparak sınava hazırla. Bu seni sınav anında o anı yönetmeni sağlayacak. Aynı zamanda o psikolojiye hazır olmanı sağlayacak ve çok daha iyi sonuçlar almanı sağlayacak. Bunun bak kesinlikle garantisini veririm. Ben bunu yaptım. Dediğim gibi hani sınav anında paniğe çok kapılmadım. Tabii ki herkes stresli olabilir ama hani o anda mesela e, yapamadığımı atladım. Süre yönetimim çok iyiydi. Diğer videolarda da bahsetmiştim. Ben iki tur attım mesela sınavda. Nasıl yaptım? Sınavda tabii ki bana bir böyle vahiy falan gelmedi veya bir bilgi gelmedi. Bir ışık <laughs> görmedim. Yani hani bunu önceden kendim yapmış olduğum provalarla kazandım. Senin kendini keşfetmen lazım. Yani denemeyi mesela e, hangi dersleri hangi ne zaman çözüyorsun? Neyle başlıyorsun? İşte ilk matematikle mi başlıyorsun? Fenle mi başlıyorsun? Türkçeyle mi başlıyorsun? Bunları ben deneye deneye her denemede farklı bir şey uyguluyordum mesela. Önce en baştan başlıyordum. Sonra diyordum ki matematikle başlayayım. Matematik çünkü ben sayısalcıyım ve önemli. Hani ilk dikkatimi ona vereyim ki yanlış sayım azalsın, puanım yükselsin. Böyle bir şey geliştirmiştim. Bunu deneye deneye gözlemleyeceksin ve sınav saatlerinde yap ki ne kadar prova o kadar iyi bir sınav anıdır diyorum ve bunun garantisini veriyorum. Bunu yap. Denemelerini çözdükten sonra o denemenin analizini yapıyor musun? Yani kontrol ettin. E, şu kadar yanlışım var, işte şu kadar puan alıyorum. E, işte sıralama, hesaplama falan vardı böyle. İşte yazıyorsun netlerine, işte geçen seneki puanlama sistemine göre kaçıncı oluyormuşum ben diyorsun. Sıralamanı görüyorsun vesaire. Her şey yaptın, okey, güzel. Kendince mutlu oldun veya üzüldün. O denemeyi sonra kaldırıp atıyor musun? Yoksa yanlışlarım nelerden, işte niye yanlış yaptım vesaire bunu diyor musun?
Bunu yapmıyorsan o denemeyi çözme. Bırak. Boşuna sana zamanında da yazık, parana da yazık, her şeye yazık yani. Boşa yapılmış, verilmiş bir emek olur, çaba olur. Böyle yapma. Denemen senin çok kötü de geçse, hayatındaki en kötü deneme de olsa o denemeyi yırtıp atma. Mutlaka yapamadıklarına tekrar bak. Niye yapamamışsın? Unuttuğun bir konu mu? O zaman bir kenara not al ve onu bir daha çalış. Veya e, ne bileyim belki görmediğin bir soru tipidir. O yüzden yapamamışsındır ve o soru tipini öğren. Nasıl yapıldı, nasıl, nasıl çözüldüğünü, taktiklerini öğren. Kendini geliştir. Deneme kendini geliştirmek içindir. Denemeyle kendini geliştir. Süreni iyi yönet ve sınava o şekilde gir diyorum. Evet, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı tabii ki unutmayın. Bunu hep söylüyorum. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.